Merhaba dostlar. Bugün sağlıkçılarımızın günü. Ben de kendimce kutlamak istedim. Tüm sağlık şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olur inşallah. Sağlıkçı. Gecesi yok, gündüzü yok çalışır. Her zorlukla baş ediyor sağlıkçı. Bizler için zaman ile yarışır. İçimizi hoş ediyor sağlıkçı. Allah'ım gücüne güç katsın senin. İnsanlık içinde ettiğin yemin. Yaşıyordu hastan az önce senin, yüreğini taş ediyor sağlıkçı. Hastalar acıyla gözüne bakar. Bilirim bu acılar seni de yakar. İçinden geçenler gözünden akar. Damla damla yaş ediyor sağlıkçı. Virüs dolu odalarda var diye hiçbirisi kaçmadı ki zor diye. Sızlanmadı evim eşim var diye yavrusunu düş ediyor sağlıkçı. Tüm sağlıkçı tek bir amaç, tek yürek, hastaları kurtarmaktı tek dilek. Sizler gibi nefer her yerde gerek. Acılarla baş ediyor sağlıkçı. İyi ki varsınız, iyi ki orada, kıymetin bilindi böyle zamanda. Allah'ım koymasın sizleri darda, oda oda koş ediyor sağlıkçı. Ne şehitler verdin sen bu savaşta, kaçmadın, korkmadın sen bu yarışta. Bizler evimizde, sizler en başta, her saygıyı hak ediyor sağlıkçı. Gerçekten her saygıyı hak ediyorlar. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Tekrar günlerini kutluyorum.